bin dokuz yüz sekiz Meşrutiyet, ikinci Meşrutiyet öncesi yazılan bir marş güftesi. Aslında şairler ve bestekarlara da uydu bu. Millet şarkısında bazı günümüz Türkçesine çevrilmemiş sözcükler, onları kesinti olmasın diye burada tekrarlamak isterim. Ne kadar aklınızda kalır? beş altı tane zaten. Cerh, cahillik, kahre, kahır, mukarrer, kararlaştırılmış, kal'a, kale, mezellet, alçalma, pamal, pemal, pardon, ayak altına alma. Hani birileri diyor ya, ayaklar altına aldım, pamal etmek. Deni, alçak, enva, çeşit. Şimdi geçelim şiire. Çiğnendi yeter varlığımız, cerh ile kahre. Doğrandı mübarek vatanın bağrı sebepsiz. Birlikte bugün bulmalıyız derdine çare. Can kardeşi, kan kardeşi, şan kardeşiyiz biz. Millet yoludur, hak yoludur tuttuğumuz yol. Ey hak yaşa, ey sevgili millet yaşa, var ol. Gel kardeşim, annen sana muhtaç, ona koşmak, koşmak ona kurtarmak, o bir bahtı vazifen. Karşında göğüs bağrı açıyor, bağrı açık, ölgün yatıyor bak. Onsuz yaşamaktansa beraber ölüş ehven. Her an o güzel sineyi hançerliyor eller. İmdadına koşmaz eğer mahvı mukarrer. Zulmün topu var, kalası var, güllesi varsa hakkın da bükülmez, bük-, bükülmez kolu, gülmez yüzü vardır. Göz yumma güneşten ne kadar nuru kararsa sönmez ebedi, her gecenin gündüzü vardır. Millet yoludur, hak yoludur tuttuğumuz yol. Ey hak yaşa, ey sevgili millet yaşa, var ol. Vaktiyle baban kimseye minnet mi ederdi? Yok, kalmadı haşa sana zillet pederinden. Dünyada şereftir yaşatan milleti ferdi. Silkin şu mezellet tozu uçsun üzerinden.
İnsanlığı pemal eden açlığı yık ez. Billah yaşamak yerde sürüklenmeye değmez. Haksızlığın envaını gördük. Bu mu kanun? En gamlı sefaletlere düştük. Bu mu devlet? Devletse de kanunsa da artık yeter olsun. Artık yeter olsun. Deni zulmü cehalet. Millet yoludur, hak yoludur tuttuğumuz yol. Ey hak yaşa, ey sevgili millet, yaşa, var ol.